Ben diş hekimi Tülin Thomas. on sekiz yıldan beri Uşak'ta serbest diş hekimi olarak çalışmaktayım.
Peki efendim, diş eti hastalığı nasıl önlenebilir?
Diş eti hastalığı esasında çok kolay önlenebilir.
Hı hı.
Ben diyorum sihirli değnek her zaman için hastaların elinde. Dişleri fırçalamak, düzgün fırçalamak diş eti hastalığının en önemli şeyi, yani diş eti hastalığını tedavi etmek için en önemli şey bizim için silah.
Yöntemdir.
Elimizde yöntem, evet.
E, diş eti hastalıkları e, başka rahatsızlıkları beraberinde getirebilir mi?
Diş eti hastalıkları tabii şöyle söyleyeyim, diş eti hastalığı oluştuğu zaman ağzımızda taşlar oluşuyor. Onunla beraber mikroplar için bir barınak yuvası oluşuyor. Bu barınak yuvası ağzımızda sürekli bir iltihaba sebep oluyor. Bu iltihap daha sonra kalbe, böbreklere, diğer hast-, vücudumuzun diğer organlarına sürekli bir iltihabın olması vücutta rahatsız edebilir. Yani eğer ağzımızda diş taşlarını görüyorsak, ağzımızda bir dişimizi fırçaladığımızda kanama veya bir şey yiyip içerken kanama görüyorsak önce mutlaka bir diş hekimine başvurmamız gerekiyor. Diş hekimi bizi bu şeyde yönlendirecek. Ne yapacak? Önce bir diş taşı temizliği yapacak. Nasıl diş fırçalamamız gerektiğini anlatacak. Daha sonra da kontrol altında bir süre sonra diş eti hastalığımız geçecek. Ondan sonra da bizim sürekli dişlerimizi düzgün bir şekilde fırçalamamız bu hastalığı yenmemiz için.